Merhabalar dostlar, yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş Karanlık Oda'da neler oldu? Şöyle hızlıca bakalım. Arkadaşlar bugün aslında Karanlık Oda'ya girmeden önce Karanlık Oda'da resmen böyle güzel bir hikaye yazıldı gibi ama yarın devam eder mi etmez mi bakacağız hep beraber. Şimdi e, Karanlık Oda'yı ilk önce şöyle tarif edelim. Saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasında verilen emirlerin kimse görmediği sonucu gerçekleşen teorik eşleşmeyi de arkadaşlar en sonunda herkesin yani aynı anda görebildiği bir beş dakikalık seans diyelim. Şimdi bakın Mercan Kimya arkadaşlar tabandan son on on beş dakikada kurtuldu. Ve e, tabanda arkadaşlar aynı zamanda karanlık oda yüzde üç artışla bakın yüzde üç zaten karanlık odada maksimum yüzde üç çıkabilir, onu da söyleyelim. yüzde üç artışla bayağı bir yukarı doğru zıpladı arkadaşlar. Arkasından Dofer, arkasından Derim arkadaşlar. Bakın şu üç hissede yüzde ikinin üzerinde yüzde üçe yakın zıpladım. Resmen şaha kalkmışlar gibi gözüküyor. Kiler Holding, I C B C T, Marshall ve Oyyat'la Gürsel'de arkadaşlar yüzde bir üzerinde artış gerçekleşen hisseler olarak karşımızda. Karanlık Oda çakılan hisselerimiz ise İhlas Gazete, Sur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, S M R V A, Ahsen Gayrimenkul arkadaşlar veya A S G'ye, Egepo, Despekt, Arase, Ufuk ve Cem Zeytincilik de Karanlık Oda arkadaşlar aşağı doğru hızla inen hisseler olarak karşımıza çıktı. Şimdi tabloyu arkadaşlar şöyle bir aşağı doğru çekeyim. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. Bakalım Karanlık Oda son dakikalarda neler yaptılar diye. Kanalıma aşağıdaki katıl butonundan üye olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.